Transfer dönemi başladı. Süper Lig tarihinin en iyi 5 transferi.
Son 10 yılda bence Türkiye'ye gelmiş en iyi transfer Icardi'dir ya.
Listede yok.
Icardi listede yok.
Aynen.
Osimhen de mi?
Listede yok.
Ya tartışmasız 21. yüzyılın en iyi iki transferi var. Onları en sona saklayacaktım. Birincisi Alex.
Alex listenin ikinci sırasında.
Hagi.
Hagi de listenin birinci sırasında.
Bunlar hep promosyon gibi ikili ikili geliyorlar.
<laughs> Aynen. İkili geliyorlar.
Uçan Hollanda'da Van Persie.
Listede yok.
Nani.
Listede yok.
Ulan Aziz Yıldırım kimlere getirmiş ya.
<laughs> O da listede yok.
Quaresma. Mario Gomez.
Listede yok. Uzun zamandır Süper Lig'de hala top oynuyor Galatasaray'da.
Fernando Muslera.
Aynen, Muslera listenin 3. sırasında. Bence listede olması gerekiyor çünkü geldiğinden beri kaç kupa kazandırdı takıma.
Bence tartışılır.
Bir kaleci bu kadar etki edebilirdi.
Drogba.
Listenin 5. sırasında.
O zaman Sneijder kalıyor geriye.
Sneijder değil, listenin 4. sırası Fenerbahçeli bir futbolcu. Real Madrid'den geldi hatta ülkemize.
Müthiş sol ayağı vardı. Carlos.
Aynen, Roberto Carlos listenin 4. sırasında. Ama bence liste tartışılır. Sen nasıl buluyorsun? Liste bu şekilde olacak.
4 isim okey mi, bir isim okey diyelim. Ona da seyirciler karar versin.
O zaman izleyenlerimize soralım. Sizce Süper Lig tarihinin en iyi 5 transferi kimdi? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın.